Herkese yeniden merhaba. Bugün sizlere C vitamininin cildimize olan etkilerinden bahsedeceğim. Kendi araştırmalarımdan yola çıkarak bazı belli başlı sorulara cevap olacağını umuyorum bu videonun ve videonun sonunda da sizlere küçücük bir deney yapacağım. Kullandığımız ürünlerde, yani kullandığımız C vitamini serumlarında gerçekten C vitamini var mı yok mu nasıl anlarız? Bununla ilgili bir test yapacağım. Ve ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. Lütfen videoyu izledikten sonra eğer eksik gördüğünüz bir nokta varsa ve gerçek etkisinden emin olduğunuz bir şey varsa benim eksik kaldığım noktaları sizler tamamlayıp yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Çok sevinirim bu konuda da. O zaman hazırsanız videomuza başlayabiliriz. Öncelikle C vitamininin cildimize olan faydalarından bahsedeceğim sizlere. İnce kırışıklıkların ve çizgilerin görünümünü azaltıyor. Kolajen üretimini artırıyor ve cildin böylelikle daha sıkı ve daha dolgun görünmesini sağlıyor. Ayrıca cildin esnekliğini de artırıyor. C vitamini çok güçlü bir antioksidan ve böylelikle de cildimizi zararlı dış faktörlerden koruyor. Güneş lekelerinin, sivilce izlerini geçmesinde çok etkili. Cilt tonu eşitsizliğini ortadan kaldırmaya yardımcı ve böylelikle cildimizin daha pürüzsüz ve ışıltılı görünmesini sağlıyor C vitamini. Ve son olarak da göz altındaki koyu halkaların görünümünü azaltmada da çok etkili. Bu videom biraz soru cevap şeklinde olacak. O yüzden ikinci sorumuzu da şu şekilde hazırladım. C vitamininin formları nelerdir? C vitamininin asit ve stabil formları, kararlı formları var. E, asit formu L-askorbik asit dediğimiz ve en etkili, en saf hali C vitamininin ve bu nedenle de en pahalı olan hali. Şöyle bir dezavantajı var sadece. Oksijenle temas ettiği noktada çabuk okside oluyor ve aktifliğini kaybetmeye başlıyor. Bu yüzden genelde biliyorsunuz serumlar damlalıklı oluyor. Yani ona da artık yapacak bir şeyimiz yok. Hemen açıp İşte üç dört damlayı aldıktan sonra çabucak kapatıp ve ısıya, ışığa maruz bırakmamak. Bilimsel anlamda da hakkında en çok bilgi olan, altı en çok doldurulmuş olan bilgi anlamında yine bu L-askorbik asit formu. Ve L-askorbik asit form cilt tarafından çabuk emilen bir form ayrıca. Bu yüzden de daha çok tercih ediliyor tabii ki ve dediğim gibi etkisini en fazla gösteren, ciltte o etkiyi hemen hissettiren form da yine bu L-askorbik asit formu. C vitamininin stabil formları da var demiştim sizlere. Biraz da onlardan bahsedeyim. E, magnezyum askorbil fosfat, sodyum askorbil fosfat, askorbil glikozit, askorbil palmitat ve tetraheksidil askorbat formları var. Bunlar stabil, kararlı formlar. E, L-askorbik aside göre oksijenle temas ettiklerinde hani hemen bozulma yaşamıyorlar. Hatta bunların çoğu e, biliyorsunuz l-askorbik asit olan form genelde şöyle kahverengi şişede e, üretiliyor ve güneşe, ısıya, ışığa maruz bırakılmaması gerekiyor. Ama diğer stabil olan formlarla üretilenler bazen beyaz şişelerde de olabiliyor. Sizler de belki bunları görmüşsünüzdür. Hatta ben ilk araştırma yapmadan önce hani şaşırmıştım. Çünkü C vitamini hani işte daha koyu şişede olur, bunlar neden beyaz diye. Tabii ki daha sonra araştırdıkça araştırdıkça bunları da öğrenmiş oldum. Şunu da belirtmeden geçmeyeyim sizlere. Normalde C vitamini suda çözünen bir vitamin türü ve bütün hem stabil hem asit formu da suda çözünüyor. Sadece bir tanesi hariç. Bu da tetraheksidil askorbat türevi. Bu form yağda çözünen bir form ve biraz yağlı bir formu var zaten ve yağda çözünüyor. O yüzden daha çok kuru ciltler bunu çok sevecektir. O yüzden dediğim gibi kuru ciltler tetraheksidil askorbat formunu tercih edebilirler kullandıkları C vitamini serumunda. Şimdi C vitaminin en etkili formu l-askorbik asit dedik. Peki bu stabil olan formlar onun kadar etkili değil mi? Hayır, tabii ki etkili ama şöyle bir durum var. İçeriğindeki yine C vitamini oranının kaç olması gerektiğine dikkat etmek gerekiyor. Yani bu stabil formlarda da en az yüzde üç ile on arasında olması gerekiyor ki bahsettiğimiz faydalarını cildimizde hissettirmesi için. Bir diğer sorumuz, C vitamini serumlarını kaç yaşından itibaren kullanmaya başlamalıyız? Bunun da şöyle cevabı, aslında yirmi yirmi beş yaşından itibaren kullanılabilir. Ama yirmi beş yaşından önce çok da kullanmanız gerekiyor mu? Bence gereksiz. Eğer lekeleriniz yoksa, güneş, sivilce lekeleriniz yoksa, cildinizle ilgili herhangi bir probleminiz yoksa yirmi beş yaşından önce kullanmanın çok da gerekli olduğunu düşünmüyorum. Ama yirmi beş yaşından itibaren gerçekten düzenli bir şekilde, ama yani şöyle bir şişe aldım, kullandım, bir ay hadi iki ay kullandım, sonra bıraktım. Böyle yaparsanız hiçbir etkisini göremezsiniz. yirmi beş yaşından sonra düzenli bir şekilde kullanmanız gerekiyor ki bu bütün ürünler için aslında geçerli ve en az altı ay kullanmanız gerekiyor. Çünkü her cilt tipi farklı, herkesin yapısı farklı, cilt sorunu farklı. Şöyle aynı cilt tipine sahip bile olsak aynı etkiyi görmeyebiliriz. Örneğin ben bir ayda etkisini görürüm, siz on beş günde etkisini görürsünüz. Bu yüzden en, en geçerli olan süre altı aylık düzenli kullanım süresidir. Bir diğer sorumuz, C vitaminini sabah mı akşam mı kullanmalıyız? Aslında yaz kış sabah akşam kullanabilirsiniz. Ama şöyle bir durum var. Ben daha önceki videomda belirtmiştim, akşamları kullanıyorum ben diye. Çünkü cildi hassas hale getirdiği için güneşe maruz kalındığında da lekelenme yapabilir diye duymuştum ve bundan dolayı da riske atmak istemediğimi söylemiştim bir önceki videomda. Ama şöyle bir durum var.
Zaten düzenli güneş koruyucu kullanıyoruz. Umarım sizler de unutmuyorsunuzdur güneş koruyucu kullanmayı. Her sabah düzenli rutininize lütfen ekleyin. Çünkü serum kullanmasanız bile çok etkili. Ayrıca şunu da dipnot olarak düşüyorum. Eğer güneş kremini düzenli kullanamıyorum, unutuyorum diyorsanız kesinlikle asit serumlarına başlamayın. Yoksa cildinizi daha düzgün hale getireceğim diye inanın daha kötü hale getirebilirsiniz. Lekelenmeler oluşabilir. Bu sizler için gerçekten çözümü zor şeylere sebep olabilir. Ve şöyle bir şey var. Normalde doktorlar sabahları kullanılmasından yana, çünkü çok güçlü bir antioksidan olduğu için C vitamini güneş kremi ile birlikte kullanıldığı zaman güneş kreminin koruyucu özelliğini de artırıyor. Bu sebepten dolayı da ben de sabahları kullanmaya başladım artık. Sabahları temiz cildinize süreceksiniz. Nemlendiricinizden önce, yani güneş koruyucu ve nemlendiricinizden önce yüzünüzü yıkadıktan hemen sonra C vitamini kullandığınız zaman, yani ben açıkçası tonik de kullanmıyorum. O yüzden sizler de asit içeren tonik kullanıyorsanız kullanmayabilirsiniz ama bir zararını görmüyorum deyip de kullanmaya da devam edebilirsiniz. Bunlar tabii ki herkesin kendi cilt tipine göre belirleyeceği şeyler. Bununla ilgili kesin bir yorum yapamam ben. Deneme yanılma yöntemiyle sizler bulacaksınız. Ayrıca yazın biliyorsunuz güneşe daha çok maruz kalıyoruz. Bunda da cilt bariyerimizin korunmasında çok daha etkili oluyor C vitamini. Peki nasıl kullanmalıyız? Sabah kalktınız, elinizi yüzünüzü yıkadınız. Temiz cildinize üç dört damla yeterli oluyor. Hatta benim şöyle Doğa Kozmetik'inkini kullanıyorum ben. Şöyle göstereyim. Doğa Kozmetik'in yüzde yirmilik olanını kullanıyorum ben. Bu şöyle e, sprey bir pompası var. Ben o yüzden elime dört kere sıkıyorum bununla. dört fıs yeterli oluyor yani. Sizler de damlalıklıysa eğer dört damla elinize damlatın. Elinizde biraz ısıtın ve yüzünüze tampon hareketlerle yedirmeye başlayın. Zaten C vitamini çabuk yüzünüzde emilecektir. Ama daha sonra kullanacağınız nemlendiriciniz ya da herhangi bir ekstra bir ürününüz varsa, serumunuz varsa aralarına on beş dakika zaman dilimi koyun ki bir önceki kullandığınız serum, bu C vitamini olabilir, başka bir ürün krem olabilir. Cildiniz tarafından emildikten sonra öbür ürünü kullanın ki daha etkili olabilsin. Bir diğer sorumuz, yüzde kaç oranında C vitamini serumlarını kullanmalıyız? En yüksek olan en etkili midir? En düşük olan etkisiz midir? Gibi sorular olacaktır. Hayır, böyle bir şey yok. yüzde beşlik oranda etki eder, yüzde yirmilik oranda etki eder. Ama bunu nasıl belirleyebiliriz? Mesela yeni başlıyorsunuzdur ki hatta yeni başlayanlar C vitaminini kremleriyle de başlayabilirler. Direkt seruma geçmeden Kremle önce cildi bir alıştırırlar. Daha sonra yüzde beşe, sonra yüzde ona, yirmiye çıkabilirsiniz. Ama şu da demek değil ki ben cildimi yüzde beşle alıştırdım, yüzde on daha etkisini görmek için yüzde ona yirmiye çıkaracağım. Eğer gerçekten cildinizde çok fazla sorununuz yoksa, işte sivilce izleriniz çok yoktur, lekeleriniz yoktur, cilt tonu eşitsizliğiniz çok fazla yoktur ama güneş koruyucu etkisini artırsın, cildimin de hani biraz daha pürüzsüz, ışıltılı görünmesini, o donuk görüntüden kurtulmasını istiyorum derseniz yüzde beşlik ya da onluk oranında düzenli bir şekilde kullanabilirsiniz. Ama cildinizde kırışıklıklarınız vardır, ince kırışıklıklar, işte göz çevresinde, alnımızda bunlar vardır, güneş lekelerimiz vardır. Bunlar için tabii ki de biraz daha yüksek oranları kullanırsak daha etkili olacaktır. Ama dediğim gibi yüzde beşlik de etki eder, yüzde yirmilik serum da etki eder cildimize. C vitamini serumunu yeni kullanmaya başlayanlar haftada birle başlasınlar ve e, cildinizin küçük bir kısmında deneyin mutlaka. Herhangi bir iritasyona, tahrişe sebep olmadığı noktada devam edin. Çünkü bir anda yüzünüze sürüp bir iritasyona, tahrişe sebep olursa bu gerçekten kötü bir durum olacaktır. Hatta şöyle bileğinize ya da yani yüzünüzün küçük bir yerine denemeyin bence. Sonuçta bu yüz, hani riske atmayın. Ama cildinizde, kolunuzda küçük bir bölümde denerseniz eğer, zaten etkisini orada da eğer cildiniz tahriş olacaksa oraya da orada etkisini göreceksinizdir. Bu sebeple dediğim gibi yeni başlayanlar mutlaka öncesinde cildinde denesinler bir tahrişe sebep olup olmayacağını ve haftada bir kere kullanmayla başlasınlar. Daha sonra hafta eğer herhangi bir e, olumsuz iritasyona, tahrişe sebep olmadığı noktada da haftada ikiye, üçe, hatta haftanın beş gününe de çıkarabilirsiniz bunu. Ben şu anda mesela her gün kullanıyorum düzenli olarak. Ve bir de şunu belirtmek istiyorum. Eğer cildinizde gerçekten ciddi cilt problemleriniz varsa, aktif sivilceleriniz varsa mutlaka doktorunuza başvurarak kullanın. Kendi başınıza hareket etmeyin. Bu da sonrasında gerçekten ciddi problemlere sebep olabilir. Ayrıca C vitamininin L-askorbik asit formu hassas ciltlerde yanma, batma, karıncalanma gibi durumlara da sebep olabilir. Bir de bu l-askorbik asit formunda böyle kokusunda hafif metalimsi bir koku alabilirsiniz. Yani çok yoğun olmasa bile böyle hafif bir metalimsi koku gelebilir. Bu bozulduğu anlamına da gelmez. Bu saf bir form olduğu için bu kokuyu alıyoruz. Hatta bazılarında e, esansiyel e, kokular kullanılabiliyor ama koku hassasiyeti olan hassasiyeti olanlar bunu tercih etmeyebilir. O yüzden de dediğim gibi o metal kokusu sizi tedirgin etmesin, bu bozulmuş anlamına gelmez. Ama ayrıca şunu da belirteyim ki C vitaminini stoklamayın. Yani indirime girdi ben iki üç şişe alayım yapmayın. Kullanın, bitirin, yenisini alın. Kullanın, bitirin, yenisini alın. Bu şekilde en azından taze taze geldikçe kullanırsınız. C vitamininin stabil formlarını aslında hassas ciltlere daha çok öneririm.
Çünkü dediğim gibi l-askorbik asit karıncalanma, batma, yanma yapabilir ama stabil formlarda bu genelde olmuyor. Bu sebeple hassas ciltliler stabil formlarla başlayabilirler C vitaminini kullanmaya. C vitamini serumu kullanacaksanız eğer lütfen kullandığınız zamanlarda derma roller kullanmayın ve peeling yapmayın. Ayrıca lazer epilasyon yaptırıyorsanız eğer yüzünüze kesinlikle C vitamini kullanmayın. Çünkü lazer epilasyon yaptığınız dönemlerde cildiniz daha hassas hale geleceği için güneş koruyucu bile kullansak bu cildimizi çok hassaslaştırdığı için lekelenmeye sebep olabilir. Hiç riske atmaya değmez. Lazer epilasyon süreciniz bittikten sonra başlayabilirsiniz. Ayrıca l-askorbik asit kullandığınız süreçlerde A H A, B H A ürünlerini ve retinol ürünlerinden sakının ve akne tedavisi görüyorsanız, daha doğrusu akne tedavisi demeyeyim ama akneleriniz varsa ve e, içerisinde de benzoil peroksit olan ürünler kullanıyorsanız lütfen yine C vitamini kullanmayın. C vitaminini hangi içeriklerle kullanmalıyız peki? Hyaluronik asit, peptitler, seramitler, ferulik asit, niacinamide ile kullanabiliriz. Zaten hyaluronik asit biliyorsunuz cildimizi çok iyi nemlendiriyor. Ciltteki o nemi, cildimizde daha doğrusu o nemi tutmaya yarıyor. Bu açıdan hiçbir zarar olmaz. Hatta iyi bile olur. Serumdan sonra cildinizi nemlendirmiş olursunuz. Peptitler ve seramitler de zaten cilt bariyerimizi onarıyor ve yine C vitamini ile hiçbir şekilde kötü bir sonuç doğurmaz. Ferulik asitin de şöyle bir özelliği var. C vitamininin etkisini artırmaya yarıyor. Bu sebeple de zaten kullanabilirsiniz. Niacinamide da yine biliyorsunuz gözenek görünümünü azaltıyor, lekelerle savaşıyor ve yine nemlendiriyor cildimizi. Niacinamide'da da C vitaminini kullanabilirsiniz. Ve C vitamini ile ilgili bu bilgileri verdikten sonra umarım bu bilgiler de size yeterli olmuştur. Ya da dediğim gibi herhangi bir eksiklik varsa sizlerin bildiğinizden emin olduğunuz şeyleri yorumlar kısmına yazarak bilgi alışverişi yapabiliriz. Şimdi benim C vitamini ile ilgili söyleyeceklerim bu kadardı. Şimdi de son olarak testimize geçeceğiz. Bakalım bendeki bu Doğa Kozmetik'in yüzde yirmilik C vitamini serumu gerçekten C vitamini mi? Bunu öğreneceğiz. Evet arkadaşlar, C vitamini serumumuzun içinde gerçekten C vitamini var mı yok mu nasıl anlayacağımızı test etmek için öncelikle şöyle cam bir kap aldım ben. Sizler cam küçük bardak da kullanabilirsiniz ama hani çok derin olmaması açısından ben bunu uygun gördüm. Bunun için batikona ihtiyacımız var ve C vitamini serumumuza ihtiyacımız var. Neden batikon? Çünkü batikonun içinde iyot var ve e, iyo, bu batikon içindeki iyotu C vitamini şeffaf hale getirmesi gerekiyor. Eğer şeffaf hale getirmezse maalesef C vitaminimizin içinde e, gerçekten C vitamini yok demektir. Ama şeffaflaştırırsa da C vitaminimizi güvenle kullanabiliriz demektir. Şimdi öncelikle batikonumuzdan bir damla Ölçüye dikkat etmemiz gerekiyor. Şöyle ben hemen bir damlalıkla tabağımın içine bir damla batikonu damlattım. Şöyle hemen kapağını kapatıyoruz. Daha sonra da şöyle görebilirsiniz bir damla batikon ve daha sonra şu elimde olan C vitamininden, sizlerin damlalıklı olabilir C vitaminleri dört damla damlatmanız gerekiyor. Ben de dört kere sıkacağım bundan içine. bir, iki, üç, dört. Ölçü çok önemli dediğim gibi bire dört şeklinde. Yani bir damla batikon, dört damla C vitamini olacak. Daha sonra ben aslında benim cam pipetim vardı ama onu bulamadım. Ee, eski bir kullanmadığım damlalık vardı. Onun cam kısmını aldım, çubuk kısmını. Şöyle hatta hiç karıştırmadan bile görüyorsunuz hemen saflaştı. Şu şekilde görebilirsiniz. Hiç karıştırmadım bile. Şöyle hatta yine de ben biraz karıştırayım, sizler de görün. Ve direkt gördüğünüz gibi şeffaf hale getirdi. Yani benim serumum Doğa Kozmetik markasına ait serum bu de testi geçmiş oldu. Umarım sizlerin de evlerde kullandığınız serumunuz başarılıdır bu konuda ve dediğim gibi bu testi mutlaka uygulayın. Evet arkadaşlar, umarım bu videomla C vitamini serumları ile ilgili aklınızda olan soru işaretlerine cevap alabilmişimdir. Ve videonun sonuna geldiğimize göre de ne yapmayı unutmuyoruz? Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmuyoruz. Ayrıca beni Instagram hesabımdan da takip etmeyi unutmayın lütfen. Biliyorsunuz bir süredir hayvanlar üzerinde deney yapmayan markaları tercih ettiğimi söylemiştim. Hem onları paylaşıyorum hem hayvanlar üzerinde deney yapan markalar hangisi, bunlarla ilgili size bilgiler veriyorum ve kullandığım ya da içeriği güzel olan ürünlerden bahsediyorum. Orada da yine size yardımcı olacak içerikler bulacaksınızdır. O zaman bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.